Assos'a geldik. Assos'un alt tarafı antik liman diye geçen bölge.
Baba beni kucağına al.
Otellerin olduğu alan, restoranların olduğu alan.
Baba beni kucağına al.
O alanda gezinmeye devam ediyoruz.
Baba beni kucağına al.
Şu an limandayız. Bir tane bir durur musun?
Baba beni kucağına al.
Gezmeye çalışıyoruz. Alırım. Evet, Asos Antik Kenti'nin alt tarafı Antik Liman diye geçen bölgedeyiz. Bu bölge genel itibariyle otellerden ibaret. Oteller, restoranlar ve benzeri eğlence merkezleri var. Burası şu an görmüş olduğunuz yer Antik Liman diye geçiyor. Normal liman, kayıklar var, tekneler var. Hemen arka tarafımız ise görmüş olduğunuz gibi deniz. Karşımız ufak birkaç Yunan adası var. Böyle bir alandayız. Bir sürü yavru balık var Ayza, görüyor musun? Bak bak bak, yavru balıklara bak. Bir sürü var. Şu an gelmiş olduğumuz antik kent, görmüş olduğunuz gibi Alexandria Troas, yani Büyük İskender'in antik kenti olarak geçiyor. İskender'in kenti anlamına gelen Alexandria Troas olarak isimlendiriliyor. İçerisinde hamam, stadyum, çeşme, yol, 15.000 kişilik tiyatro vesaire var. Şimdi yavaş yavaş bu antik kenti gezmeye başlıyoruz. Görmüş olduğumuz gibi antik kent yavaş yavaş çıkartılıyor. Kazım çalışması devam ediyor. Forum çeşmesi varmış. Bu çeşmenin adını çok duymuştum. Önümüzde gördüğünüz podyumlu tapınakmış. Şu an kazı çalışmasının devam ettiği alana geldik. Tabii buraya bizi sokmuyorlar. Buraya giriş yasak. Kazı çalışması bu tarafa devam ediyor. Şurada görmüş olduğunuz gibi birazcık daha bir yıkıntılar ve bir ev tarzı bir yer var. Bu bölgede zaten giriş yasak. Drone vesaire uçurmak yasak gördüğünüz gibi. Büyük İskender bir müddet bu bölgede yaşamış, bu bölgeye gelmiş, buraya yerleşmiş. O yüzden buralarının liman olduğu düşünülüyor. Yani deniz şu an gördüğünüz ileri seviyede ama bu seviyeye kadar denizmiş. Buraları hep deniz doluymuş. Zamanla su geri çekilmiş ve buraları dolmuş, bu şekilde denizden uzaklaşmış. Şu an için bu İskender'in kenti diye geçen bölgede çok fazla bir şey bulunmuş değil. Kazı çalışmaları devam ediyor. Biz 10 yıl önce geldiğimizde şu an şu görmüş olduğunuz bölgeler falan hiç bulunmamıştı. Şu görmüş olduğunuz tapınak bulunuk değildi. Şu an bu görmüş olduğunuz ne olduğunu zaten kendileri de bilmiyor. Hiçbir şey yazmıyor. Sadece burada bir mimari yapı bulmuşlar. Şu an çıkan kısmı bu kadar. Şu an görmüş olduğunuz bu antik eserlerin birçoğunun burada hala korunuyor olmasının sebebi etrafında bir yerleşim alanı yok. Dalyan bölgesindeki tarihi eserlerin çoğunluğu evlerin bahçe duvarlarına veya ne bileyim farklı işler için kullanılmak üzere halk tarafından sökülmüş ve kullanılmış taşlardan ibaret oldu. Bu bölgede oturan pek insan olmadığı için, etrafında pek kimse olmadığı için antik kent şu an gördüğünüz gibi varlığını sürdürüyor diyebiliriz.
Şu anda çoğunluğu çıkarılmış olmasa da şu an bulunmuş olduğumuz antik kent Büyük İskender'in antik kenti ve şu an üzerinde yürümüş olduğumuz yol Büyük İskender'in limana gidip gelmek için kullanmış olduğu yol olduğu düşünülmekte. Şurada sarnıç gibi bir şey gördüm sanki. Evet, burada su kanalları var. Bu görmüş olduğum alan sarnıç değilmiş arkadaşlar. Şöyle bir alan. Üzerine yıkılmasın diye örtmüşler. Bakın şurada çok güzel bir sincapla karşılaştık. Sincap çok güzel renkleri var. Bilmiyorum kameradan gözüküyor mu ama sarnıç zannettiğim yerin üzerinde zıplayarak oynayarak gezen bir sincap. Arkadaşlar buraya kadar. Buradan sonrasına geçemiyoruz. Zaten dediğim gibi deniz karşıdan görünüyor. Şu an görmüş olduğunuz alan kale surları veya kentin surları gibi düşünülüyor. Bu kentin surlarına kadar daha önceden su geliyormuş. Kentin surlarından itibaren deniz başlıyor. O yüzden denizin burada başladığı düşünülüyor. Buradan sonrası artık bir daha deniz olarak düşünülüyor. Büyük İskender'in yürüdüğü yoldan Büyük Ertuğrul yürüyor. Evet, Büyük İskender kentinde görmüş olduğumuz kalıntılardan şu an gündemde, yeryüzünde olanlar. Şimdi hemen çıkıyoruz. Bir de bunun tam karşısında şu alanda bir yerde gözetleme kulesi vardı. Daha önce geldiğimizde şu an bakın, evet burada gördüm. Yani Büyük İskender yolu diye az evvel yürüdüğümüz yolun devamında bakın şu şekilde üstü kapanan artık kapalı bir yola devam ediyor. Bu yoldan da şurada bir gözetleme kulesi var hemen devamında. Daha önce ben bu gözetleme kulesine girmiştim. O zaman tabii yeni çıkartılıyordu. Şu an baya baya çıkartılmış olması lazım diyeceğim ama bu tarafta hiçbir çalışma yok. Bunlar hala böyle duruyor. Evet, gözetleme kulesini bulduk. Şurada arkadaymış. Bu gözetleme kulesine doğru gidiyor. Buradan da şu an bulunduğumuz yerler de sanırım denizde herhalde. Çünkü gözetleme kulesi denize en yakın yerlere konuyor. Bu ağaçların arkasında kalan gözetleme kulesinden de denizden gelen var mı yok mu gözetleyebiliyorlar. Tabii az evvel bahsettiğim gibi hep kalıntılardan kalan taşları burada yerleşen halk kendi bahçesinin duvarına, yolunun kenarına örgü yaptığı için antik kentten çok fazla bir şey kalmış durumda değil. Bunların aslında çok güzel korunması lazımdı ama maalesef korunmuyor. O yüzden herkes alıp böyle gördüğünüz gibi bahçe duvarı, taş vesaire kullanıyor.
Şu anda Büyük İskender Antik Kenti'nin içerisindeki hamamın olduğu bölgeye ilerliyoruz. Bu kent yaklaşık 10 dönüm bir alana kurulmuş. 10 dönümlük bu alanın içerisinde kazı çalışmaları sürekli olarak devam ediyor. Tabii şu an az evvel sizlerle izlediğiniz o göstermiş olduğum alanlar ve şu an içerisinde bulunmuş olduğumuz hamam bölgesi kazılmış ve şu an ortaya çıkan eserler bu kadar. Gördüğünüz gibi zaten bu da burada sadece girişi var. Ötesine giriş yasak. Hemen yasak diye konmuş. Şurada bir tabela var. Oradan bir de tabeladan bilgi alalım. Şu an görmüş olduğunuz gibi hamam bölgesine girmişiz. Hamamlar burasıymış. Hemen yan tarafta kalıntılarını görüyorsunuz. Boyutu böyle. Bakın şurada odaları var. Burada da, burada da bu şekilde. Hamamın giriş ve çıkışında az evvel gösterdiğimiz kemer var. Devam edelim ve kemere doğru ilerleyelim. Evet, burası hamamın girişi. Çanakkale'de Gürpınar ilçesindeyiz. Bu antik kalıntılar az evvel bulunmuş olduğumuz Alexandra kentinin devamı. Yaklaşık 10-12 dönümlük bir alana yayılmış olan bu Alexandra kentinde yavaş yavaş kalıntılar ortaya çıkıyor. Büyük İskender'in kenti olarak geçen bu bölgede görmüş olduğunuz gibi kazı çalışmaları devam ediyor. Çok geniş bir alan, o yüzden yavaş yavaş bulunuyor.
Bir de fare var.
Aysa bak, heykelin bacağının her yeri farelerle dolu. Bir de fareleri oklarla vurmuşlar.
Çünkü onlar veba yayıyormuş.
Tapınağın girişine de birçok fare koymuşlar. Bu fareler o dönemde çok fazla veba yayıyormuş. O vebayı temsilen burada bunları da sergiliyorlar. Bu bölgenin en önemli özelliklerinden birisi evlerinde su olması. Milattan önce 4-5 binli yıllarda var olduğu düşünülen bir alan olmasına rağmen evlerinde kanalizasyon ve su sistemi var. Tuvaletlerine ve banyolarına kadar su geliyor. Hemen karşımızda da o Apollon kutsal alanından çıkan taşlar. Daha önceden de bahsetmiş olduğum gibi bu bölgede çok fazla tarihi eser var. Her yeri kazdığınızda her yerde bir yaşam var. Çok fazla bulgu var. O yüzden burada çok fazla değer görmüyor bu bulgular. Çevredeki evler, bahçeler, gördüğünüz gibi duvarlar tarihi alanda kullanılmış olan eski taşlarla. Bakın kazı alanında görmüş olduğunuz taşların birebir aynısı çevredeki evlerin duvarları, bahçeleri, taşları arkadan da görebileceksiniz. Bazılarının üzerinde sıva ve boya olduğu için normal çimento gibi dursa da genel itibariyle bu bölgenin yapı taşı bunlar.
Benim en çok merak ettiğim buradaki yerleşimler. Evlerin içerisindeki su, kanalizasyon ve tuvalet olması. Milattan önce 4000'li yıllarda var olan bir kent olmasına rağmen hani okullarımızda hep bize şu öğretilirdi. Türkler buraya gelmeden önce burada kimse tuvalet kültürünü bilmiyordu falan diye. Adamlar milattan önce 4000'li yıllarda yerleşik hayata geçmişler. Banyo ve tuvaletlerinde su olan bir altyapılı sistem kullanmışlar. Şu an işte en merak ettiğim, en çok görmeyi düşündüğüm alan evlerini gezmek ve evlerinde bu tuvaletleri ve banyolarında su olması, taharetlenmeyi bizden değil de kendilerinin daha önceden biliyor olması benim en çok ilgimi çeken şeylerden birisi. Şu an antik kentin içerisindeki Büyük Hamam kalıntısının önündeyiz. Büyük Hamam kalıntısından şu an günümüze ulaşan sadece şu kısım. İçeriye girmek yasak, yine kazım çalışmaları devam ediyor. Bakın şu şekilde görmüş olduğunuz bir alanı var. Burası Büyük Hamam diye geçiyor. Üzerindeki kısım ve kalıntılar nerede? Dediğim gibi bu bölgedeki evlerin çoğu bu taşlardan yapılmış olduğu için bu kalıntıların çok fazla bir parçasını maalesef burada bulamıyoruz. Çevre evlerin duvarında, çevre evlerin bahçelerine bakarsanız bu hamamın diğer <laughs> kalıntılarını da oralarda görmek mümkün. İse burada spor oyunları ve yazıtlar bölümüne geliyoruz. Hemen bizi şu şekilde bir alan karşılıyor ve kazı çalışması devam ettiği için her yer kapalı. Bu spor alanının hemen arkasında da büyük hamam var. Yani o zaman da sporunu yapan, burada terleyen, enerjisini harcayan insanlar hemen gidip duşunu alıyorlarmış ve sonrasında istedikleri alana çekiliyorlarmış. Çok temiz ve çok düzenli bir topluluk olduğu kanısına varıyoruz bu kalıntılardan. Büyük İskender'in yaşamış olduğu düşünülen bu antik kentteki medeniyet neredeyse günümüzün teknolojisine çok yakın. Şu an Gülpınar'daki Apollon Tapınağı'nın bulunduğu bölgede Kutsal Yola geldik. İşte şu an görmüş olduğunuz bu alan Kutsal Yol diye geçiyor. Büyük İskender de bu kutsal yolu kullanıyormuş. Eski evlerin bölgesine geldik. Eski evler bölgesinde evlerin bakın şurada görmüş olduğunuz yolu var. Burada altyapısı su geliyor, kanalizasyonu geliyor. Evler burada birbirleriyle birer duvarları ortak olacak şekilde yapılı. Yani bizim apartman mantığının bir değişiği. Hani daha az duvar kullanılmış. Bu şekilde bir alan. Temiz su kanalları görmüş olduğunuz gibi kiremitlerin içerisinden gidiyor. Yanında da kazılı olan kısım ise pis su kanalı, yani kanalizasyon bu şekilde şehrin dışına atılıyor. Aynı şekilde yolların altı da şu an görmüş olduğunuz gibi temiz su kanallarıyla dolu. Yine evin içerisine giren bir temiz su tesisatı bu şekilde geliyor. Hemen daha sonrasında burada evin dışına çıkarken şu an şurada görmüş olduğunuz gibi kanalizasyon altyapısıyla evden çıkıp gidiyor.
Gözetleme kulesinde bir sincap etrafı gözetliyor. Ama zoom atamamak çok kötü bir şey. Ören yerine girdiğimiz zaman hemen karşımıza tapınak çıkıyor. Tapınakla karşılaşıyoruz. Ama ören yerinin başında değil bu tapınak. Ören yerinin aslında sonu. Tapınağın hemen yanı başında büyük hamam var. Büyük hamamda yıkanıp temizlenip temizlendikten sonra tapınağa geliyorlar. Hamamın arkasında spor alanı var. Orada spor yapıyorlar. Kirlenenler hamamda temizleniyor. Ondan sonra evlerine geçeceklerse spor alanının alt tarafında da yerleşim alanı var. Yani halk yaşadığı yerden çıkıyor. Spor yapacaksa spor alanına geliyor. Şu an gözüken kısım. Orada sporunu yapıyor, terliyor, pisleşiyor. Hemen yan tarafından hamamına giriyor. Hamamında yıkanıyor, temizleniyor ve sonrasında yine antik kentin kutsal alanı sayılan Apollon Tapınağı'na geliyor ve ibadetini burada gerçekleştiriyor. Çok fazla testi bulunmuş burada. Bahsettiğim gibi yani bu antik kentin en büyük özelliği temizliği. İnanılmaz temiz bir antik kent imiş. Bu temizliğin de sebebi az evvel sizlere göstermiş olduğum tapınağın girişinde de bulunan fareler. Fareler veba hastalığını yayıyorlar. Çok fazla veba oluşuyor. Vebadan kurtulmak için de temizliğe inanılmaz derecede önem vermişler. Tertemiz medeniyet, tertemiz bir toplum olmuşlar burada. Büyük İskender'in de buraya gelmesiyle artık buraya Büyük İskender'in ismi verilmiş. Büyük İskender'in kenti olarak geçiyor. Tapınağın girişinde fareleri görüyorsunuz. İşte bu fareler de veba hastalığını, veba salgınını temsil ediyor. Şehrin her yeri bahsettiğim gibi su kanalları ve sulardan ibaret. Tertemiz kanalizasyon altyapısı mevcut. O dönemin en temiz, en yüksek medeniyetli kentlerinden birisi olduğunu söyleyebiliriz. Kocaman bir tapınak görüyor musun? Çok büyük. Felsefenin kurucularından Aristoteles ve Asos Antik Kenti. Şu an tepede gördüğünüz Asos Antik Kenti. Hemen yanında da Hüdaverdigar Camii var. Böyle bir alan. Hemen şöyle alt tarafımızda da dünyanın en eski ve hala çalışan köprüsü Hüdaverdigar Köprüsü orada. İşte görmüş olduğunuz A101, BİM vesaire gibi şeyler de orada mevcut. Hemen altımız köy. Burada da Aristoteles'ten bahsediyor.
Keçiler saçılmış.
Ne yapmış keçiler?
Saçılmış bak.
Saçılmış mı keçiler? Keçi değil ki onlar kızım, kuzu onlar.
Kuzular saçılmış.
Kuzular saçılmış mı? Nerede kuzular bakalım?
Bak.
Aa, oraya mı saçılmışlar?
Şuradalar.
Neredeler kızım? He, ne yapıyor kuzular peki orada?
Çimen yiyorlar.
Çimen mi yiyorlar?
<laughs>
<laughs> Sen ne yiyorsun peki?
Bak.
<laughs> Afiyet olsun bir tanem. Ve yine ta girişte teyzeler karşıladı bizi. Çocuklar da çok rahatsız oldu. Çok fazla çıkamadan geri dönüyoruz.
Biraz gidebilir misin?
<laughs> Dans et. Hadi gel. Süper. Hadi gel anneciğim.
Ben nereye çıktım bak. Beni kucağına.
Hocam babalım.
Hey Yemre TV.
Evet. Ayza dur.
Baba beni kucağına.
Neresi burası?
Alayım.
Meow, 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 meow.
Evet, herkes çocukla çok rahat gezdiğimizi zannediyor. Kanalda genelde gezdiğimiz videoları attığımız için işte gezimiz bu şekilde oluyor.
Meow, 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 meow.
Hep tepemde birileri. Taşıyorum, yürütüyorum. Buna rağmen geziyoruz. Gezmek güzel. Takipte kalın. Videolarımı beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. İyi seyirler.